Siyaset yapmanın bir anlamı yok. Doğru değil mi?
Kütahya Mimarlar Odası Başkanı Erkan Morkoç ve Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Milletvekili Alim Işık bir araya gelerek kentin sorunları ve çözüm önerileri hakkında bilgi alışverişinde bulundu. Morkoç ve Işık'ın bir araya geldiği sohbet toplantısında Kütahya merkeze ve Simav'a yapılması planlanan yeni hastanenin yeri gündeme geldi. M H P Kütahya Milletvekili Alim Işık, Sağlık Bakanlığı Simav'da yeni hastanenin yerini top sahası olarak belirliyor. Bu konuda imar planı değişikliği yapılması gerekiyor. Ama imar plan değişikliğini AK Parti ve C H P'li belediye meclis üyeleri reddetmişlerdir. Bu konu hakkında AK Parti ve C H P vebal altındadır dedi.
Simav Belediye Meclisi'nin buraya bir imar tadilatı yapması yönündeki talebini iletiyor. Ancak Mayıs ayındaki meclis toplantısında maalesef anlaşılabilir hiçbir gerekçe olmamasına e, karşın Simav Belediye Meclisi'nden İktidar Partisi ve Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Meclisi üyelerinin oylarıyla bakanlığın bu talebi reddediliyor. Şimdi Simav'da hastane yerinin tespiti konusunda bu problemin bir an önce çözülüp derhal Simav'ın bir hastaneye kavuşturulması gerekiyor. Bu konuda A K P'li ve C H P'li meclis üyelerinin çok büyük bir vebal altında olduklarını bu vesileyle ben açıklamak istiyorum.
Kütahya merkezde yapılması planlanan yeni hastanenin nereye yapılacağı tartışmaları konusuna da değinen Alim Işık, yeni hastanenin Hacı Azizler mevkine yapılmasının gerektiğini, Dumlupınar Üniversitesi bünyesinde yapılan beş yüz yataklı binanın da hastane olarak açılmasının gerektiğini, iki bölgede hastanenin olmasının Kütahya'daki sağlık hizmetinin gelişmesi demek olduğunu ifade etti. Alim Işık, yeni hastanenin yapım çalışması, projeleri ve yeri elli yedinci hükümet döneminde hazırlandı. O zamanın başhekimi Ahmet Şanlı bu çalışmaları biliyor. Fakat üzülerek görüyoruz ki on yılda gelinen sonuç ortada dedi.
Ta iki bin yılında başladı bu. elli yedinci hükümet dönemindedir Hacı Azizler'in başlangıcı. Hı hı. Karar verildi. O zaman başhekim Ahmet Şanlı'dır. Ahmet Şanlı ile görüşün. Oraya kararlar verildi. Bu bölgede olması konusunda Sağlık Bakanlığı, o zamanki bakanlık buna karar verdi. Arkasından gelen bakanlık bunu devam ettirdi ve iki yüz seksen beş bin metrekare orman alanı Sağlık Bakanlığı'na tahsis edildi. Bu tahsis işlemi bitti. İktidarlar geliyor geçiyor. Şimdi bu iktidar döneminde bu temel atılmazsa yarın gelecek yeni bir iktidarın bu konuya yeniden başlaması lazım.
Kütahya Mimarlar Odası Başkanı Erkan Morkoç da Kütahya ve Simav'a yapılacak yeni hastane konusunda net konuştu. Hastaneler yapılsın da nereye yapılırsa yapılsın diyen Erkan Morkoç, Kütahya bu yatırımlardan mahrum kalmasın dedi.
Simav'daki hastane yeriyle ilgili olarak e, tabii ki aynı şekilde Kütahya'daki hastane yeriyle ilgili olarak da benim daha önce yaptığım açıklamalarda da var. E, orada olsun burada olsun tartışmasını da bir tarafa bırakmamız lazım. Yani burada bakanlık e, yetkililerin e, uygun bulduğu alan neresiyse, top sahası ise top sahası, başka bir yerse başka bir yer. Ama bunu bakanlık yetkilileri gelmiş, uzmanlar gelmiş, e, uygun burası demiştir. E, artık şu noktadayız biz.
Yapılsın da nereye yapılsa yapılsın noktasına da gelmek e, gelmek durumunda kaldık. Bence bir an önce Simav'ın hastaneye kavuşması lazım. Çünkü oradaki hastane şu anda e, rezalet.
Çok yetersiz.
İnsanlar insanlar çok e, büyük zorluklar çekmektedir. Bir an önce e, Simav Hastanesi'ne kavuşmalıdır.